Kutay, kendinden biraz bahseder misin bize?
Ee, on iki yaşındayım. Ee, Necip Fazıl'da okuyorum.
Okulun nasıl?
Ee, okulum iyi, güzel.
Derslerin nasıl?
Derslerim de çok iyi.
Antrenmanları nasıl buluyor?
Çok eğlenceli geçiyor. Öğrenmeli geçiyor.
Geliştiğini hissedebiliyor musun?
Evet.
Hedefin ne?
Hedefim futbolcu olmak.
Ee, idolün kim?
İdolüm Szymański.
Szymański. Szymański'nin hangi özelliğini beğeniyorsun?
Ee, top çekmelerini beğeniyorum. Çalımlarını beğeniyorum. Şutunu beğeniyorum.
Peki İdman Yurdu'ndan ilk kaydından şu zamana kadarki mesafede, zamanda neler öğrendin? Ya da şöyle diyeyim, gelişimine ne kattı?
Neler öğrendim? Gelişime ben ilk geldiğimde bildiğin koşamıyordum. Ee, burada koşmayı öğrendim. İç, iç dış dönüşleri öğrendim. Ee, daha da fazlaları var.
Peki daha çok çalışmamız gerektiğini düşünüyor musun?
Evet.
Çünkü rakiplerimiz daha güçleniyor, değil mi?
Evet. Bizim de güçlenmemiz.
Peki arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, ben de İdman Yurdu, onlar da gelsin, gelişsinler.
Gelişsinler. Hep beraber gelişelim.
Evet.